Yolda yürürken biri durdurdu. Affedersiniz, şu adresi biliyor musunuz? Aslında bilmiyoruz. Ama içimizden bir ses hemen konuşmaya başlar. Şuradan düz git, orada cami var, oradan sağ sap. Peki neden böyle yapıyoruz? Yardım etmek mi istiyoruz yoksa geri çevirmemek mi? Soruyoruz.
Yok. Ben bilmiyorsam bilmiyorum diyorum. Genelde.
Peki size tarif ettiler mi?
Evet. <laughs> Ettiler yani. Çok oldu o da.
Anlatır mısınız?
Şu spesifik bir şey aklıma gelir mi şu an bilemedim ama bir keresinde ya başka bir şehirdeydim. Burada değildim yani Ankara'da değildim. Zaten Ankara'yı biliyorum yani. <laughs> Başka bir şehirdeyken bir kere İzmir'de sanırım. Biri birine şeyi sormuşum. Metroyu falan sordum. Tam tersi tarafa yönlendirmiş. <laughs> O şekilde kaybolmuşum yani öyle bir anım var.
Sizce bilerek mi gönderdi?
Yok yani <laughs> sanmıyorum. Umarım öyle değildir. Öyle diyeyim.
O da mı bilmiyordu acaba?
O da yabancısıydı muhtemelen.
Ama niye söyler değil mi insan?
İşte bazıları haksız çıkmak istemiyor herhalde. Şey hani bilmediğini belli etmek istemiyor.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Hiç bilmediğiniz halde birine yol tarif ettiniz mi?
Evet.
Nasıl yani?
Ya,
Bana tarif eden oydu.
<laughs> şey olmuştu, yabancı birisiydi. Kimseyle iletişim kuramıyordu. Ben de bir şey söylemiş olmak için söyledim. Sonra çok pişman oldum. <laughs> Valla gidecek yer arıyordu.
Nereye yönlendirdiniz?
<laughs> Daha doğrusu yani şehir merkezi falan arıyordu. Kızılay'daydı zaten. Ben de yani herhalde Armada'yı gezmek istiyor diye hani Armada'yı diyorum. Ankara'yı gezmek istiyor diye Armada'ya gidebilirsiniz dedim.
Aslında bu çok da yanlış yol tarifi değil.
Evet, yani tam da nereye gitmek istediğini bilmiyordu zaten. Hani evet, öyle oldu.
Siz belirlemişsiniz sadece tercih. Gitti mi peki?
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Teşekkür ediyorum. Aa, peki size yanlış yol tarif ettiler mi?
Edilmedi sanırım.
Hiç mi?
Yok.
Sormaz mısınız peki bilmediğiniz bir yerde?
Sorabilirim ama hiç öyle bir şey hatırlamıyorum bana yanlış yol tarif edildiğini. Şimdi insanlar benim bunu yaptığımı görüp inşallah yanlış yol tarif etmezler bana.
Siz çok şanslısınız ama eminim insanlar yanlış yol tarif etmezler çünkü yanlış yol tarif etmemişsiniz.
<laughs> Doğru, evet.
Hiç bilmediğiniz halde birine yol tarif ettiniz mi?
Yok etmedim. Yanlış yolu göstermem kimseye. <laughs>
<laughs> Güzel cevap. Ne dersiniz peki? Bilmiyorsunuz. Biri yol tarifi, hani yol tarifi sordu.
Buraların yabancısıyım, bilmiyorum. <laughs>
Güzel cevaptı. Peki biri size yanlış yol tarif etti mi?
Bence etmemiştir ve herkese sormuyorum. Güvenmediğim için genellikle telefona bakıyorum. Herkese hemen güvenemiyorum. <laughs> Onun burayı bildiği ne malum.
Hiç bilmediğiniz halde birine yanlış yol tarif ettiniz mi?
Yok. Yok. Bilerek yaptığım bir şey olmadı.
Peki size yanlış yol tarif edildi mi?
Yo, yaşamadım, onu da yaşamadım.
Çok şanslısınız.
Yaşamadım.
Teşekkürler.
Navigasyonlar var yani, ona da gerek kalmadı yol sormaya. Telefonumuzdan her şeyi hallediyoruz.
Farz edelim ki telefonun şarjı bitti.
Ha, olabilir ama yaşamadım gerçekten. <chuckles>
Hiç bilmediğiniz halde birine yanlış yol tarif ettiniz mi?
Hayır. Bilmediğim şeyi hiç söylemem.
Ne diyorsunuz peki birileri size gelip yol tarifi sorduğunda?
Bildiğim yerse tarif ediyorum, anlatıyorum. Bilmediğim yerse bilemiyorum derim, bırakırım.
Peki size yanlış yol tarif ettiler mi?
Yok, öyle bir yanlış olmadı.
Hiç bilmediğin halde birine yanlış yol tarif ettin mi?
Hayır. Etmedim.
Peki sana ettiler mi?
Etmişlerdir.
Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Anlatır mısın?
Ama çok hatırlamıyorum. Sadece ettiklerini hatırlıyorum. Olayı hatırlamıyorum.
Peki ne hissettin? Kızdın mı?
Evet kızdım.
Çok çok mu yanlış yere göndermişlerdi?
Üzüldüm de. Çok uzak değildi. Yani sadece kızdım ve üzüldüm.
Peki şöyle sorsam sana. Ha şimdi hani insanlar bilmedikleri halde yanlış yol tarif ediyorlar ya. Sence bu neden yapıyorlar?
Bilmedikleri haldeyse yanlışlıkla akıllarında kalabiliyor. Veya birisi ona yanlış tarif ederse onun da aklında kalıp o da başka birine yanlış tarif edebiliyor.
Aa, bu da farklı bir bakış açısı aslında. Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Hiç bilmediğiniz halde yanlış yön tarif ettiniz mi?
Çok öyle bir şey başıma gelmedi. Genelde bildiğim şeyleri tarif ediyorum. O yüzden yanlış bildiğim şeyi bilmiyorum derim.
Açık açık bilmiyorum der misin?
Evet, çok bilmiyorum derim. Bilmiyorum derim. Ya da yolun yarısına kadar götürürüm en fazla. Çok yanlış tarif ettiğim görülmemiştir. Bir yere kadar ulaşır benim tarifimle. Ondan sonrasını bir daha sormak zorunda kalabilir.
Peki size yanlış yol tarif ettiler mi?
Tabii ki tarif ettiler. Yani bayağı böyle bir gitmek zorunda kaldım. Geri dönmek zorunda kalıyorsun. Bayağı böyle bir yaşadığım var. Tatil yöresinde özellikle.
Nasıl hissettirdi bu size?
Çok kötü. Yani sıcakta Tarif edilemez. Tekrar aynı başladığım yere geri dönmek, tekrar gitmek, dolanmak bayağı bir nefret <laughs> duygusu uyandırdı yani.
Çok kızdınız.
Evet, bayağı kızmıştım.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Hiç bilmediğin halde birine yanlış yol tarif ettin mi?
Ettim.
Nasıl yani?
O anda yanlış cevap vermek istemedim. Öylesine yanlış yere gönderdim.
Yanlışlıkla.
Yo, bilerek.
Nasıl yani?
Yani başka bir yeri sordu, ben de başka bir yere gönderdim.
Bilerek gönderdiniz.
Evet.
Neden peki?
Utanmak istemedim. Bilmediğim bir yere, bilmediğim bir yer harici başka bir yere gönderdim. Ya biraz kötü bir şey olsa da.
Ya şey yaptınız anladığım kadarıyla, boş çevirmek istemediniz.
Aynen.
Peki size biri yanlış yol tarif etti mi?
Hiç kimseye yol sormadım. Yani öyle birine kolay kolay yol sormam yani. Kendim navigasyondan bakarım genelde.
Farz edelim ki telefonunuzun şarjı bitti.
Sorarım. Ama çok da güvenmem yani. Dakika başı birine sorarım öyle olursa.
Hiç bilmediğin halde birine yanlışlıkla yol tarif ettin mi?
Ya ben şöyle diyeyim. Ben tam tersi yaşandı. Şimdi işte otobüste birine yol sormuştum falan. Yanlış bir yeri verdiler. Ben böyle meğersem bir saat uzak bir mesafeymiş yani bir saat.
Eyvah!
<laughs> Evet. Birinin beni alması gerekti, babamın alması gerekti beni o yüzden.
Peki nasıl hissettin?
Ben ağladım orada çok kaygılanmıştım. Hani çünkü ilk defa okuluma yeni başlamıştım. İlk defa otobüsten eve gidecektim. İşte ben yolu bilmiyorum yani. O yüzden ben böyle şeyler çok kaygılanırım. Ağlamıştım böyle.
Çok geçmiş olsun. O zaman ne yapman gerekiyor? Bir kişiyle kalmayıp sürekli gidene kadar yol sormak lazım, değil mi?
Evet. Çünkü işte nereden biliyorsun belki eğlencesine yanlış bir tane söylemiş olabilir yolu yani.
Peki sence insanlar neden yanlış yol tarif ediyorlar? Neden bilmiyorum diyemiyorlar?
Ya hiç bilmiyorum ben aslında. Yani bir şey bilmiyorum demek bence onlara fazla geliyor. Yani küçük düşüldüğünü düşünüyorlar. Böyle bir şey bilmemek onlara kötü geliyor.
Birine yanlış yol tarif ettiniz mi?
Bilmediğim halde yo, genelde bilmiyorum derim ama bildiğim şeyi iyi tarif ederim. Güzel yol tarif ederim.
Çok yakın bir yerde bir yerin yolunu tarif eder misiniz? Nasıl tarif ediyorsunuz?
Mesela yakında can alıcı böyle bir nokta atışı olacak bir yer varsa, mesela önemli bir market ya da bir eczane ya da bir hastane, yani önemli nokta atışlarını söylerim.
Hiç bilmediğin halde yanlış yol tarif ettin mi?
Evet.
Özellikle şeyde ben yurt dışında yaşıyordum. Bana birisi Almanca bir şey sordu. Benim Almancam çok iyi olmadığı için böyle şu tramvaya binmeniz gerekiyor falan. Tam olarak anladım mı anlamadım mı emin olamadım. Onları yanlış bir yere de yönlendirmiş olabilirim.
Ama sen yanlışlıkla.
Yanlışlıkla yönlendirdim tabii ki de.
İyi niyetinle.
Evet, bir de Almancam da böyle ilk gittiğimde oradaydı. O yüzden kaldım bu şekilde.
Nasıl kaldı?
Evet, kaldım. Bir anda Almanca sordular. Anladım ne demek istediğini ama cevap verirken işte şey yaptım falan. Bilmiyorum.
Ya sen de şey olmuş, anladım ama konuşamıyorum.
Evet.
İfade edememişsin kendini.
O şekilde oluyor gerçekten. <laughs>
Peki sana yanlış yol tarif ettiler mi?
Hmm. Artık GPS'le şey yaptığım için pek insanlara sormayı bıraktım ama olmuştur herhalde.
Hatırlamıyorsun ama.
Hatırlamıyorum, evet.
Farz et ki telefonun şarjı bitti.
Evet, o zaman sormam gerekir.
Peki güvenir misin bir kişiye?
Güvenirim ya. Özellikle Türkiye'de olsa güveniyorum. Yani yurt dışında böyle insanlar ve bakıp cevap yüzüne bakmadan gidebiliyorlar falan. O yüzden burada olsam rahat yaparım. Güvenirim.
Bence yine en az 2-3 kişiye sor.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Ben cevaplardan onu anladım sanki.
Aynen bir garanti atmak gerekiyor. Garanti yapmak.